Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, yine değişik bir işçilikle karşınızdayız. Almanya'dan bir takipçimizin bağlamasını yapacağız yine birlikte. Almanya'dan getirdi. Tesviyesi bozuktu. Tesviyesini, kabasını şu an yapmış durumdayım ben. Tesviyesinin kabasını yaptık. Şimdi birlikte tesviyesini komple bitireceğiz. Kenarlarda böyle ufak kırıklar vardı. Tekne kenarlarında falan. Onları polyesterle doldurdum ben. Onları da temizleyeceğiz. Yine birkaç tane çatlak vardı teknesinde, şuralarında. Onları da tamir ettik sevgili arkadaşlar. Bağlantı tabakasını çıkarttık. İçerisindeki malzemeler artık bozulmuştu, deforme olmuştu. Onları da değiştireceğiz. Fixlerini kontrol edeceğiz. Ve eşiklerinde komple yeniden bakım yapacağız. Bozuk olan yerleri değiştireceğiz. Ferman kardeşim bağlamanın manyetiklerinden memnun değildi. Onları da değiştirmek istedi. Çok merak edilen manyetiklerden birisi NP102'leri biz bu bağlamada uygulayacağız. Ve bunları da ben size dinletmek istiyorum. NP102'lerin seslerini sizlere dinletmek istiyorum. DiMarzio ile yarış yapan manyetiklerden birisi. Bağlama bittikten sonra birlikte çalacağız, test edeceğiz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz NP102'leri? Tesviyenin büyük bir bölümünü ben yapmıştım zaten. 220'den sonlandıracağım ben şimdi tesviyesini. Yine bazı ufak tefek kırıklar vardı köşelerde. Şuraları doldurduk biz. Burguluk kısmında falan. Tekne kenarlarında yine. Bunları da temizleyeceğiz. Bunları temizledikten sonra güzel bir polisaj yapacağım ve bağlamamızı telleyip birlikte test edeceğiz. Ferman kardeşim alt telin boşunu la kararda çaldığı için teller çok gevşek. O yüzden buna biz çok az bir çekme payı verdik. Çarpmaması için. Şöyle sık sık da kontrol edelim. Teller çok salık, çok gevşek olacağından çok az bir çekme payıyla bitirmem gerekiyor tesviyesini. Evet, sanırım bu kadar yeterli olacak. Bu şekilde ben tesviyesini bitireceğim. Eski bir bağlama, bayağı bir deformeler olmuş. O yüzden biz komple bir bakım yaptık. Çatlak kırık yerlere polyester doldurdum ben.
Sevgili takipçilerimiz çok uzaklardan geliyorlar. Yurt dışından, yurt içinden. Ferman kardeşim de yine Almanya'dan kalkıp geldi. Bağlamasını yaptırmak için. Özellikle bizi tercih ettikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben sevgili arkadaşlar. Bu arada yine yeni imalatlarımız var. Oyma dutlarımız ve yapraklarımız var. Onlar da bittikçe ben sizlerle paylaşacağım. Özellikle böyle köşelerde sağa sola çarpmalardan dolayı deformeler olmuştu. Oraları biz yine yapıştırdıktan sonra polyester yaptık. Ferman Bey normalde bunu bize tesviye için getirmişti. Manyetiklerini değiştirmek, bağlantı için. Ama buralarda gördük biz. Buralarda gelmişken dedik temizleyelim. Genel bir bakım olmuş oldu. Onu da şöyle yapalım hemen.
Ferman kardeşimin bağlaması bitmek üzere. Bağlantısını yaptım, yerine taktım ben. Manyetiklerini de taktık. NP102 çok bahsedilen manyetiklerden birisi. Bitimine az kaldı. Biraz sonra hep birlikte test yapacağız. Fixlerin de yine bakımını yaptık. Bağlamayı komple bir elden geçirmiş olduk. Yine fix altına topraklama hattı çektik. Onu da şimdi yine bağlantıya bağlayacağız. Evet, fixlerden bağlantıya verdiğimiz şase hattını da bağladık. Yine equalizer'a giden hattımızı da bağladık. Bakalım şöyle bir kontrolü yapalım. Manyetiklerimizi yine yerlerine bağladık. NP102'ler de yine yeşil, kırmızı, beyaz ve siyah olarak gidiyor. Yine bir şasemiz var. Onu da yine potans üstüne bağladık. Bir daha söyleyelim. Canlı uçlar yeşil ve kırmızı. Ortaya beyaz. Yine yan tarafa siyah geliyor. Yeşil, kırmızı ve beyaz, siyah diye bağlıyoruz bunları da. Bunun montajını da yerine yapalım şimdi. Evet, manyetiklerimizi taktık. Bağlantımızı da yerine montajladık. Manyetik uçlarımızı falan bağladık. Şimdi bağlamamızın perdelerini bağlayıp telleyeceğiz. Ondan sonra da birlikte test yapacağız. Bir bakalım NP102'ler nasıl bir ses verecek. Bağlamamızın üst eşiğini de yaptık. Üst eşikleri ben yapıştırıyorum. Boş seslerin tam net çıkabilmesi için bunun arasında boşluk kalmaması gerekiyor üst eşiğin. O yüzden yapıştırmakta fayda var. Zaten zor bir şekilde bunu yerine çakıyorum ben ama yine de boşluk kalmasın diye de yapıştırıyorum. Yine saç kalıbımızın üstünde eşiğimizin yüksekliğini alıyoruz. Üst eşiğinde yine alt eşik gibi fazla yüksek olmaması gerekiyor. Tellerin perdeye değmeyeceği kadar yükseklikte olması kafidir. Kenarlarını da ovalleştirdikten sonra eşiğimiz bitmiş olacak. Evet, bağlamanın perdeleri de bitti. Şimdi tellerini takıp birlikte bir test yapacağız bakalım. Ben de merak ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamızı bitirdik. Tonları çok güzel. Şöyle ben yakından sizlere tonları dinletmek istiyorum.
Bir daha şöyle. Evet, NP102'nin bütün sesleri kuvvetli geliyor. DiMarzio gibi bir manyetik yapmış Necati abim, sağ olsun. Evet sevgili arkadaşlar, Ferman kardeşimiz bunu Almanya'dan getirmişti bize. İkinci el olarak bunu almış. Bayağı da bir hırpalanmış bir bağlamaydı. Biz bunun kırıklarını, vuruklarını onardık. Bağlantısını komple değiştirdik. Eski manyetiklerinin yerine NP102 taktık. Tesviye yaptık ve sevgili arkadaşlar, bağlama çalır vaziyete geldi. Şu an çok güzel. Ferman kardeşim güle güle kullansın bağlamasını. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.